Değerli arkadaşlar merhaba. Açmış olduğum YouTube kanalı ile tapu müdürlüklerinde işlemlerin daha hızlı ve seri bir şekilde çıkması için memnuniyet oranının artması ve insanların mutlu olarak müdürlükten ayrılmaları için mevzuatta yapılan küçük değişikliklerin önceden haber verilerek bilinçlendirme ve kılavuz niteliği taşıması birinci hedefimdir. Ne dedik? Mevzuattaki küçük değişiklikler. Biz hemen mevzuattaki küçük değişikliklerden iki tanesini bugün konularımızda işleyeceğiz. Birincisi, web tapudan yapılan başvurularda girilen bilgilerin doğruluk derecesi yüzde yüz olmalı. Sonradan değiştirilmeye uygun olmamalı. Çünkü oluşturulan talepname müdürlükte elektronik ortamda saklanmakta olup fiziksel ortamda saklanmasının önü kapatılmıştır. Bu da ne anlama geliyor? Oraya yazılan bilgilerin çok değerli olduğu, işlemin hazırlanmasına altlık oluşturan tüm bilgilerin değerinin yüksek olduğu anlamına geliyor. Örnek verelim, bir örnekle açıklayalım. Satış yapılacak. Alıcı ve satıcı bir satış bedeli belirlediler. Bu bedel üzerinden web tapuya başvuru yaptılar. Bedeli yazdılar. Başvuru oluştuktan sonra sonra aralarındaki anlaşmazlıktan dolayı bedelin değişme gereği duyuldu. Ne oluyor? Müdürlük aranıyor. Bedeli değiştirmek istiyoruz. Şuyken şunu yapmak istiyoruz diye bir talepte bulunuyorlar. Tabii biz de bunu kabul etmiyoruz. Artık elektronik ortamda tutuluyor. Bunun ancak başvurunun iptal edilerek yeni doğru bilgilerin, doğru bedelin yazılmasıyla işleme altlık olacak bilgilerin tam ve doğru yazılmasıyla işlemin hazırlanacağını söylüyoruz. Bu konuda dikkat ederek e, işlemlerinizde mağduriyet yaşamamanızı tavsiye ediyorum. İkinci bir önemli değişiklik vekaletnameler. Vekaletnameler vekilin talebiyle işlem başlatılarak sonuçlandırılmaktaydı. Daha sonradan işlem sonunda bu vekaletnameler müdürlükte fiziksel olarak saklanacak belgelerden, arşivlenecek belgelerden olması nedeniyle ilgililerinden alınıp arşivlerimize kaldırılıyordu. Fakat yapılan bir değişiklikle vekaletnameler elektronik sicilde tutulmaya başlanmış olup artık ve, e, vekaletnameler ilgilisine işlem sonunda teslim edilmektedir. İşlem sonunda vekaletnamelerinizi ilgili memurdan isteyerek sizde kalmasını sağlamalısınız. Bunu öncelikle memurlarımız teslim ediyor ama unutulması, farklı bir şekilde kaybolması bizim de tercihimiz değildir. Bugünkü konularımız bu kadardı. Kanalımızı beğenmeyi ve yorumlarını, yorumlarınızı yazmanızı tavsiye ederim. İyi akşamlar diliyorum.